Ey vicdansız sevgili! Ey vicdansız sevgili, bırakmadın beni bende. Kendimi bulduğum halde sende. Bilirsin kılıçlar paslanmaz, saklı durdukça yende. Ey vicdansız sevgili, aldın beni benden, hayır görmedim senden. Parıl parıl parlar, çıkarsa kılıç yenden. Ey vicdansız sevgili, ettin beni kendine duçar, üstümde baykuşlar uçar. Yokluğunda bile varlığın tarifsiz nurlar saçar. Ey vicdansız sevgili, sattın beni bir pula, mecbur ettin eski bir çula. Daha yolun başındayken dönderdin beni bezmiş bir kula. Ey vicdansız sevgili, küstürdün beni bana, oysa çok inanmıştım sana. Söylenmedik arzu hallerim var, sen gibi zalimden yana. Ey vicdansız sevgili, alt üst ettin hayatımı, boşuna yordun rahvan atımı. Daha yeni anladım sende yaptığım hatamı. Ey vicdansız sevgili, hurdahaş oldu senle gönlüm. Daha açmadan dalında kurudu gülüm. Bu aşkı sürdürmektense daha güzeldir genç yaşta ölüm. Ey vicdansız sevgili, hazana dönderdin gönül bahçemi, kuruttun akan çeşmemi. Mahir bir tabip oldun, bırakmadın yarana el sürmemi. Ey vicdansız sevgili, kara bulutlarla kaplattın asumanımı, çürüttün sol yanımı, aşkın hanında yarasa oldun, iştahla emdin kanımı. Ey vicdansız sevgili, gidermedin gönlümdeki hararetimi, daha mezara girmeden çürüttün etimi. Sen, sen oldun bir kez bile sevmedin, ben gibi analı babalı yetimi. Ey vicdansız sevgili, aşk ve şevkle karmadın aşkın harcını. Kem gözlülerden almadın hıncını. Sen orada burada gezinirken ben çektim hakkını veremediğin aşkın sancısını. Ey vicdansız sevgili, serdin aşkın sofrasını ama bezemedin taamlarla. Doldurmadın gönlümü ilhamlarla, dost ettirdin beni sevdanın hakkını vermeyen hamlarla. Şair İbrahim Halil Demir, seslendiren Tuğba Çakmak.